Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün 17 Nisan 2024. Bugün ayçiçeği kontrollerindeyiz. Bu arazimizde Pioneer firmasının 134 ayçiçek çeşidi ekili. Şimdi bu arazimize yan taraflardan herhangi bir yerde ot ilacı atılmış. Büyük ihtimalle amin atıldı diye düşünüyoruz. Amin atıldığı için ayçiçeğimizde bu şekilde ot ilacı zararı var. Şöyle baktığımız zaman bazı yerlerde daha fazla görüyoruz. Yani ot ilacı zararına genellikle bamyalaşma da deniyor. Şimdi normal şimdi bazen bazı durumlarda virüs ile ot ilacı zararı karıştırılabiliyor. Şimdi genellikle virüs olduğu zaman bölgesel oluyor genellikle. Yani kök boğazı çürüklüğü gibi bölge bölge oluyor. Şimdi arazinin tamamına baktığımız zaman hemen hemen tamamında ot ilacı zararıyla karşılaşıyoruz. Şimdi normal ayçiçek yaprağı bu şekilde yapısı. Şöyle baktığımız zaman büyük ihtimalle ot ilacı yan taraflardan ot ilacı atıldığı için yaprağın geldiği şekli görüyorsunuz. Yaprakta böyle bir anormalleşme olmuş. Şimdi bu şekilde ot ilacı zararıyla karşı karşıyayız. Şimdi ne yapacağız bu arazimize? Bu arazimize bitki besleme uygulamamız gerekiyor. Yani bitkinin direncini arttırarak, yani bitkinin şöyle söyleyeyim, insanda nasıl bağışıklık önemliyse bitkide de aynı şekilde bağışıklık önemli. Bitkinin yani ot ilacının zararını atması için, yani bir an önce o stresi atması için bitki besleme uygulaması yapacağız. Hatta şu an traktörümüz de yolda geliyor. Uygulamamızı güzel bir şekilde yapacağız. Bitki beslememizi. Bu arazimizde bir sefer değil, hatta gerekirse ikinci sefer bitki besleme uygulaması yapacağız. Arkasına gerekirse tekrar bir uygulama yapmamız gerekiyor. Çünkü emek zor iş. O yüzden herhangi bir uygulama yaptığınız zaman bu çıkışı öncesi ot ilaçları olur veya çıkış sonrası ot ilaçları olur. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yapacağımız uygulamayı yaptığımız zaman, yani herbisit seçimi, yani yabancı ot ilacı seçimi yaptığımız zaman özellikle yan taraftaki ürünlere çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu arazide büyük ihtimalle yani yan taraflarda 1 kilometre ilerisi olur veya 500 metre ilerisi olur. Ot ilacı seçimi yaparken yan taraftaki ürünlere çok dikkat edin. Yani yan arazilerde, yani komşu arazilerde ne ekili, ona göre uygulamanızı yapın. Geçen sene yine bir video çekimi yapmıştık. Yan tarafta yani hemen sınırında yer alan bir mısır üreticisi tutup Elimus ot ilacını atmıştı. Elimus'u atarak şöyle yapmıştı. Elimus'u attığı zaman yani bir de rüzgarlı havada atmıştı özellikle. Elimus çift etken maddeye sahip olduğu için hem dar yapraklı hem de geniş yapraklı yabancı otlara karşı etkili olduğu için rüzgarlı havada attığı için sisleme şeklinde ayçiçeğini etkilemişti. Yani ayçiçeğini sökmek zorunda kalmıştı. Bu tarz yanlışlar yapmayın. Yan taraftaki üreticinizi de düşünün. Şimdi burada mesela ot ilacı zararı var. Şimdi bu burada bitki besleme kullanarak elimizden geldiğince yani bitkiyi toparlamaya çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bu video ile ilgili ilerleyen dönemlerde yine bir şey, yani bu arazimizde ilerleyen dönemlerde tekrar bir uygulama yapacağız. Şimdi traktörümüz geldi. Uygulamaya başlayacağız. Gerçi arazimiz burası olduğu için yan taraf farklı bir arazi. Şimdi uygulamaya başlayacağız. Şimdi uygulama yaparken özellikle bu tarz şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Amin kullanırken Mısır'da amin ot ilacını kullanacaksanız etrafınızda en azından böyle 2 kilometre, 3 kilometre etrafınızda herhangi bir şeylerin olmaması, yani geniş yapraklı kültür bitkisinin olmaması gerekiyor. Şimdi ayçiçeği var burada. Şimdi kimin yaptığını da bilmiyoruz ama bu şekilde bir uygulama yapılmış. Yani bu %99 amin uygulanmış. Amin uygulandığı için amin de uçup gelmiş, bu şekilde zarar vermiş. Yani bunları yapmayalım. Şimdi uygulamaya başlayacağız. Holderimiz 1000 litre. Holderimiz 30 dekara ayarlı şekilde uygulama yapılacak. Yani o da yaklaşık dekara 30 litre su düşecek şekilde uygulamamızı yapacağız. Şu an bitki besleme olarak ne kullanacağız, ne kullanıyoruz onu söyleyeceğim şimdi. Şimdi bu arazimizde hem hayvansal menşeli amino asit hem de bitkisel menşeli amino asit kullanıyoruz.
Dekara 250 cc düşecek şekilde hayvansal menşeli amino asit, 100 cc düşecek şekilde bitkisel menşeli amino asit. Bunun yanında PZN ve artı bir de çinko veriyoruz. Bununla beraber UAN 32 dediğimiz dekara 200 cc düşecek şekilde UAN 32, onun yanında kombi, bu bir de dekara 150 cc düşecek şekilde deniz yosun uygulaması yapıyoruz. Şimdi çinkonun oranını niye arttırdık? Çinko oksin hormonunda yer aldığı için yani büyümeye çinko teşvik edecek. Ondan dolayı bitkinin stresini çinko kullanarak atacağız inşallah. Şimdi şöyle baktığımız zaman zararın ne duruma geldiğini görüyorsunuz. Yani bu ot ilacı zararının ilerlemiş hali. İnşallah buradaki yani yapılan hatayı düzelteceğiz inşallah. Bu şekilde uygulamaları yapacağız. Siz değerli çiftçilerimiz için, yani takipçilerimiz için elimden geldiğince yanlış yapılan uygulamalar veya farklı durumlarla karşılaştığımız zaman bunlarla ilgili sizlere video paylaşımı yapmaya çalışıyorum. Yani benim de, yani sizin de çekmemi istediğiniz videolar olursa onları da bana söylerseniz, yani o konuyla ilgili paylaşmamı istediğiniz bir video olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olurum. Bu kadar <laughs> paylaşım yapıyoruz. Takipçi artışı oldukça az. Siz değerli çiftçilerimize yani bu videoyu paylaşıyoruz ama tüm herkes bilmesini istiyoruz. Yani herkes öğrensin, yani herkes öğrensin, herkes bilsin. Yani yanlış uygulamaları bu şekilde en azından herkes öğrenmiş olur, herkese ulaşmış olur. Şimdi biz Çukurova bölgesindeyiz. Yani bir Güneydoğu'daki insan da bilsin veya bir İç Anadolu'daki çiftçimiz de, takipçimiz de yani yapılan yanlışları, neler yapılması gerekiyor, hangi bölgede neler yapılıyor, bununla ilgili en azından bilgi sahibi olsun. Uygulamamızı yapıyoruz. Şu an amino asit ve deniz yosunu ilave ettiğimiz için kokusundan bile belli oluyor yani. Amino asit veya deniz yosunu koyduğumuzu bilebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde uygulamamızı şu an yapıyoruz ve bitireceğiz. Umarım yararlı bir video olur. Bu konuyla ilgili tekrar burada sizlerle bir video paylaşımı yapacağım. Hatta gerekirse hasat videosu da sizler için paylaşacağım. Yapılan bu yanlış karşısında ne kadar başarı elde ettik, bunları da sizlerle paylaşacağım. Umarım yararlı bir video olur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.